Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere piknikten değişik bir fikir olarak yapabileceğiniz bir tarifle geldim.
Öyle bir şey.
Mermerin üzerinde bugün et pişireceğiz. Belki daha önceden bilenler vardır, belki ilk defa görenler vardır. Gerçekten çok lezzetli.
Sana üzgün. Tam tam tam. Aptal annem videoda.
Öncelikle ateşimizi yakıyoruz. Kestirdiğimiz, hazırladığımız mermeri ateşimizin üzerine koyup ısıtıyoruz. Tabiat çok harika, çok güzel. Baharat, pul biber, kekik karışımlı olan karışımımızla etlerimizi arkalı önlü her yerini baharatlıyoruz ve tuzluyoruz. Bir parça da kuyruk yağımız var. Onunla da mermeri yağlayacağız. Isındı zaten mermerimiz, kontrolünü yaptık. Üzerini kuyruk yağı ile yağlıyoruz mermerin. Etler yapışmasın ve lezzetli güzel bir şekilde kızarsın diye. Baharatladığımız sırt etinden olan etimizi artık mermerin üzerine alıyoruz.
Hadi.
Etlerimizi çevirerek pişiriyoruz.
Her şeyi evde yapacağım.
Altının piştiğinden emin olduk.
Etleri baharatları getireceğim buraya. Her şeyi kabına koyacağım.
Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz.
Pişireceğim.
Artık mermerin üzerinden alıyoruz. Yemeğe hazır. Et pişirmeye devam edeceğimiz için kuyruk yağı ile yine mermerin üzerini yağlıyoruz. Hazırladığımız etlerden üzerine yine yerleştiriyoruz.
Yanında bol yeşillikli güzel bir salata. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.